Uzaktan eğitim, mekandan tamamen bağımsız bir şekilde öğrencinin ve öğretmenin okula gelme zorunluluğu olmaksızın mevcutta var olan teknolojileri kullanarak derslerin işlenmesini sağlayan eğitim sistemidir. Uzaktan eğitimin en önemli unsuru tabii ki hazır bulunuşluktur. Bu da dijital vatandaş olabilmekten geçiyor. Peki nedir bu dijital vatandaş? Dijital vatandaş, bilgi ve iletişim kaynaklarını kullanırken eleştirebilen, online davranışlarının etik sonuçlarını bilen, teknolojiyi kötüye kullanmayan, dijital dünyada iletişim kurarken ve işbirliği yaparken doğru davranışı teşvik eden vatandaştır. Bizler de bir dijital vatandaş olarak teknolojinin bizim dostumuz olduğunu hem kendimize hem de öğrencilerimize aşılamalı ve ihtiyaca yönelik teknoloji kullanımı becerimizi geliştirmeliyiz. Olağanüstü büyük bir bilgi denizi var. Birey olarak bize düşen, farklı yollarla bunu sunan teknolojiyi kullanarak amacımıza en verimli şekilde ulaşmanın yollarını bulmak olmalıdır.
Merhaba, burada olma amacım uzaktan eğitimde bir günün aslında nasıl bir gün olmadığını sizlere anlatmaya, paylaşmaya çalışmak. Dolayısıyla farklı bir bakış açısıyla baktığımızda 30 dakikalık canlı ders de esasında 30 dakikadan ibaret değil. Elbette ilk iş olarak canlı ders için fiziki şartlarımı düzenliyorum. Canlı derse başlamadan önce tıpkı sınıftaymış gibi hazırlanıyorum. Canlı derste kullanacağım teknik ekipmanları kontrol ediyorum. Öğrencilerime de kişisel kulaklık ve mikrofon edinmelerini öneriyorum. Bazen EBA'ya girememe, canlı ders oluşturamama sorunlarını yaşıyorum. Bunu da EBA.gov.tr sıkça sorulan sorular, İzmir Membis.gov.tr sıkça sorulan sorular sitelerinden yardım alarak çözüyorum.
Hepimiz için yeni bir serüven olan uzaktan eğitim sürecinde aksaklıklar ve sorunlarla karşılaşmak oldukça doğal. Bu noktada bazen dersimizin öncesinde doğru kaynaklardan araştırma yapma ihtiyacı duyabiliriz. Bazense dersimize dakikalar kala hızlı ve doğru çözümler üretebilmemiz gerekiyor. Bunun için en doğru adres tabii ki EBA. EBA platformunun ana sayfasından kolaylıkla ulaşabildiğimiz sıkça sorulan sorular kısmında canlı derslerle alakalı neredeyse tüm sorunlar ve çözümleri mevcut. Bunun yanı sıra EBA canlı ders kullanım özelliklerine dair merak edilenler ve birçok sorunun cevabı yer alıyor. Bir diğer adres İzmir Membis.gov.tr web sitesinin sıkça sorulan sorular bölümü.
İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan çalışmada EBA platformuyla benzer şekilde sorunlar listelenmiş ve her bir sorunun özelinde pratik çözümler paylaşılmıştır. EBA canlı ders için yaşanan sorunların sebepleri de açıklanarak çözüme kavuşturulmuştur. Uzaktan eğitimde başka hangi platformları kullanacaksak özelliklerini ve yeterliliklerini önceden test etmemiz önemlidir. Online toplantı organize edebileceğimiz birçok alternatif program mevcut. Ancak EBA canlı dersin altyapısını oluşturması sebebiyle ve pratik kullanıma imkan sağlayan arayüzü sayesinde bu süreçte en popüler platform Zoom oldu. Zoom programını gelin birlikte tanıyalım.
Zoom programının ana sayfasından kolaylıkla bir toplantı oluşturabilir, bir toplantıya katılabilir, sonraki oturumlarımı organize edebilir ve ekran paylaşımı yapabilirim. Hadi gelin birlikte bir ders başlatalım. New Meeting kısmına tıklayarak dersimi başlatıyorum. Bilgisayarımın sesini kullanarak katıldığımı söylüyor. Hemen alt kısımda ise mikrofonum ve hoparlörümü test edebileceğim bir buton yer alıyor. Alt menüde sesimi açıp kapatabildiğim, videomu açıp kapatabildiğim iki buton yer alıyor. Bu kısımdan ise katılımcılarımı yönetebiliyorum. Invite kısmından giriş bilgilerini panoya kopyalayarak çeşitli platformlardan öğrencilerime ulaştırabilirim. Bekleme odasına gelen öğrencilerimi isim, soyisim ve sınıf bilgilerini kontrol ederek kabul edebilirim. Eğer öğrencilerimle bir sunum ya da başka bir materyal paylaşacaksam Share Screen kısmından faydalanıyorum. Bu kısımda beyaz tahta uygulaması da mevcut. Stop Share butonuna tıklayarak paylaşımı sonlandırabilirim. Toplantımı öğrencilerimin sonra tekrar izlemesi için kaydetmek istiyorsam Record butonuna tıklayabilirim. Öğrencilerimin seslerini ve görüntülerini açmalarını isteyebilirim. Tüm öğrencilerimin seslerini tek butondan kapatabiliyorum. Her bir katılımcı için isim değiştirme, bekleme odasına alma ve aksi durumlar için dersten çıkarma butonları mevcut. Nihayetinde dersimi sonlandıracağım zaman End butonuna tıklıyorum. Toplantıyı herkes için sonlandır butonuna tıklayarak dersimi bitiriyorum.
Öğrencilerden ya da velilerden bilgi toplamam gerektiğinde, ki yakın zamanda veli iletişim bilgilerini toplamam gerekti. Bunun için Google Form uygulamasını kullanıyorum.
Zümre arkadaşlarımla uzaktan planlama toplantıları yapıyorum. Standart belirleyerek ilerlemek sınıflar arasındaki farkın oluşmasını engelliyor. Uzaktan eğitimde anlatacağım konuları ve etkinlikleri haftalık olarak planlıyorum. Öğrenciler için daima ders öncesinde sorular hazırlıyorum. Ve mutlaka ders öncesi sürpriz yaşamamak için materyallerimi kontrol ediyorum. Uzaktan eğitimi anlamlı yapan olmazsa olmaz iki şey nedir diye soracak olursanız motivasyon ve odaklanma becerisi derim. Grup aidiyet hissi, ekip ruhu ve sınıf ikliminin zayıf kaldığı online derslerde öğrencinin ekrana odaklanabilmesi için motivasyonlarını artırmamız gerekiyor. Bazı zamanlarda öğrencilerin canlı derse gelirken sınıf ortamındaymış gibi hissetmeleri için okul formalarını giymelerini istiyorum. Derse aynı renk giyinerek gelmek, benzer aksesuarlar takmak gibi bir aradayız hissi uyandıracak etkinlikler yapıyorum. Bu tür değişiklikler onların da hoşuna gidiyor. Bazen her dizesini farklı bir öğrencinin yazdığı "Bu dersten neler öğrendim" şiirini öğrencilerimle birlikte yazıyoruz. Bu da öğrencilerin derse aktif katılımını sağlıyor ve dersi etkileşimli hale getiriyor. Ders öncesinde öğrencilere derse hazırlıklı gelebilmeleri için işleyeceğimiz konularla ilgili EBA üzerinden çalışmalar gönderiyorum. Derse mutlaka bu çalışmaları izleyerek gelmelerini istiyorum. EBA raporlar üzerinden öğrencilerimin performanslarını kontrol edebiliyorum.
Çocuklar, toplama işlemi soruları soracağım size. Siz de cevaplayacaksınız.
Tamam öğretmenim.
Şimdi 3 artı 3 kaç eder? Kim cevaplayacak?
6 öğretmenim.
Aferin Melis.
Online derslerin mahremiyeti açısından nasıl sınıfta öğretmen ve öğrenciden başka kimse olmuyorsa, canlı derste de kimsenin olmaması gerektiğini hem öğrencilerime hem de velilerime anlatıyorum.
48. Evet çocuklar, etkinliği yapıyorsunuz. Ben hemen geliyorum.
Canlı ders sırasında evimizdeki diğer küçük aile bireylerine ders dışı etkinlikler hazırlayarak onların da derse müdahale etmesini engelliyorum ve sorunlar yaşanmamasını sağlıyorum.
48'den 3 ritmik saydığımızda kaç eder Melis?
Çok sayfalı PDF dosyalarını öğrencilerime göndermek yerine sadece işime yarayacak kadarını bir program vasıtasıyla kısaltarak öğrencilerime bu şekilde gönderiyorum. Ben canlı ders öncesinde bu tür hazırlıklar yapıyorum. Şimdi de canlı ders sırasında neler yapıyorum? Biraz da bundan bahsedeyim.
Canlı derste öğretmenler öğrencilerine güvensinler. Çünkü sürecin sağlıklı işleyebilmesi için beklenmedik çözümler üretebiliyorlar.
Kitaplarınızı açın çocuklar. Gülce lütfen ismini değiştirme. Gülce, arkadaşlarının dikkati dağıtıyor. Lütfen ismini değiştirme.
Öğrencilerin derste görünen isimlerinin gerçek isim ve soy isim olmaları konusunda onları tembihliyorum. Bu uyarımı dikkate almayan öğrencilerin isim değiştirme yetkilerini kısıtlıyorum.
Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Şimdi hepinizin sesini kısacağım.
Tüm öğrencilerin mikrofonlarını tek bir tuşla kapatabiliyorum. Öğrencilerin söz alıp konuşmaları gerektiğinde telsiz mantığıyla klavyedeki boşluk tuşuna basarak konuşmalarını söylüyorum.
Siz sesinizi açmak istediğinizde klavyedeki boşluk tuşunu kullanabilirsiniz. Matematik kitaplarınızı çıkartın. Merhaba çocuklar. Derse hoş geldiniz.
Merhaba öğretmenim.
Sesim güzel geliyor mu?
Evet.
Tamam, beni güzel görebiliyor musunuz?
Evet.
Görebiliyoruz.
Evet öğretmenim.
Türkçe dersindeyiz. Sizin için bir etkinlik hazırladım. Ekran paylaşımı yapacağım. Evet, herkes ekranı güzel görebiliyor mu?
Evet, görebiliyoruz.
Tamam, o zaman hemen başlıyoruz.
Canlı ders sırasında sesimin ve görüntümün öğrencilere gittiği konusunda her zaman teyit alıyorum. Ekran paylaşımını her derste mutlaka kullanıyorum. Bunu da her seferinde teyit ediyorum. Yoksa o kadar emek verdiğimiz çalışmanın teknik birkaç sebepten dolayı boşa gittiğini anlamadan 30 dakikayı tüketebiliriz.
Hepiniz görüyorsunuz değil mi tahtayı?
Tamam. 7 ile 4'ü toplayacağız. 8, 9, 10, 11. 11'in biri buraya yazılır. Diğer 11 onlar basamağına. 2 ile 3 elde 1 var. 6. Bakalım buradakilerle.
Gerektiğinde sınıf ortamındaymış gibi tahta üzerinden derslerimi işliyorum. Bunun için evde kendi beyaz tahtamı oluşturdum.
Cimri'nin Kedileri. Konumuz bu. Bu metni okuyacağız ve sorularını cevaplayacağız. Üçüncü etkinliğini yapmaya başlayabiliriz sizinle. Melis ve Zeren, bir kameralarınızı açar mısınız?
Öğretmen seni izliyor, önemsiyor mesajını vermek için öğrencilere ara ara kameralarını açtırıyorum.
Tamam, kapatabilirsiniz. Teşekkür ederim. Haydi bakalım üçüncü etkinliği yapmaya başlayalım.
Böylece dersi nasıl dinliyor, masa başında, öğrenme ortamında mı yoksa farklı bir işle mi ilgileniyor bunu görmüş oluyorum. Bazen öğrenci derste gözüksün diye öğrencinin velisi onun yerine bağlanabiliyor. Kameraları açtırdığımda aslında bunu da kontrol edebiliyorum.
Bunu yaparken kitabımız yanımızda olsun çocuklar. Elif Derin, düzgün durur musun? Derse başlamadan önce Elif Derin bize mutfaktan 10 tane kaşık getirsin. Sonra derse başlayalım.
Canlı derslerde öğrencinin biri dikkat dağıtıcı davranışlarda bulunduğunda ona bir görev vererek etkin hale getiriyorum.
Siz de defterlerinize 3 artı 5 yazmaya başlayabilirsiniz. 12, 16, 4 artış var. Sonra tekrar 4 artacak. 16'dan 4 artarsa 20 olur. 20'yi seçiyoruz. Ece lütfen ekranı karalama.
Bazen ekran paylaşımı yapıldığı sırada öğrenciler karalama yapabiliyorlar. Onları birkaç kez uyardıktan sonra karalamaya devam ettiklerinde onların çizim yetkilerini kısıtlıyorum. Böylece sorunu çözmüş oluyorum.
Evet, son 5 dakika yazmak için.
Öğrenciler sınıfta nasıl defterlerine yazıyorlarsa canlı derste de defterlerine yazmaları için onlara süre veriyorum.
Yazanlar defterlerini gösterebilirler bana. Bir kontrol edeyim. Evet, güzel. Elif Derin, Oylum, Ece, Gülce çok güzel. Melis güzel. Teşekkür ederim. Evet, yazanlar defterlerini kapatabilirler. Yazmayanlar devam etsin.
Yetiştiremedikleri yerleri dersten sonra tamamlamaları için onlara yardımcı oluyorum. Hatta derslerde online defter kontrolü bile yapıyorum.
Türkçe dersimiz burada sona erdi. Peki dersi beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi? Hadi bakalım emojilerinizle gösterin.
Emojiler öğrencilerin çok hoşuna gidiyor. Öğrencilerin o dersin nasıl geçtiğini, öğrenmenin tamamlanıp tamamlanmadığını değerlendirmeleri benim için çok önemli. Bunu anlayabilmek için dersin sonunda öğrencilerin bir emoji ile bana bunu ifade etmelerini istiyorum. O bir emoji öğrencilerin ruh halini o kadar iyi anlatıyor ki.
Zıt anlamlı kelimelerle ilgili Size şimdi bir etkinlik açıyorum.
Canlı derslerde sadece anlatım yapmıyorum. EBA'daki etkileşimli içerikleri de kullanıyorum. Bunun sonucunda öğrenciler sadece ekranda değil, öğrenmede de kalıyor.
Elma. Ağacım yaprağım var. Gül kokan toprağım var. Amasya elmasıyım. Meyvelerin hastasıyım. Çocuklar bir saniye hemen geliyorum.
Sonuçta canlı dersleri ev ortamında yapıyoruz. Bazen elde olmayan sebeplerden evdeki bir olaya müdahale etmek gerekebiliyor. Bu yüzden kısa bir ara vermek gerektiğinde öğrencilerimi ödevlendiriyorum ve mutlaka kamera ve mikrofonumu kapatarak olaya müdahale ediyorum. Canlı ders sonrası ne kadar sürede bitirilebileceğine dikkat ederek öğrencilerime ödevler yolluyorum. Çünkü ödev olarak gönderdiğimiz bir çalışmanın hem veli hem de öğrenci için sıkıcı olmaması gerekiyor. Araştırma görevi olarak hazırladığım bu çalışmaları genelde EBA üzerinden seçerek gönderiyorum. Zaten öğrenciler de EBA'yı çok seviyorlar. Çünkü kullandıkça puan ve arma veriyor. Bu da öğrencilerin çok hoşuna gidiyor. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Ders sonrasında kalan zamanın kullanımı çok önemli. Çocuk ödeve boğulmamalı, çalışmaların öğrencinin görevi ve sorumluluğu olduğu hem öğrenci hem veli tarafından bilinmeli. Bazen her ikisinin de katılımıyla yapabileceği bazı etkinlikler gönderiyorum. Velinin ancak o zaman öğrenciye destek olacağını açıklıyorum. Bu tür eğlenceli öğrenci ve veli etkinliklerini özellikle hafta sonu için planlıyorum. Online ders olmadığı zamanlarda olabildiğince teknolojiden uzak durulması gerektiğini sık sık tekrarlıyorum. Öğrencinin eğitim sürecini planlama aşamasında hala yapacak işlerimiz var. Ertesi gün gerçekleştireceğim canlı derslerle ilgili hazırlamam gereken materyaller var. Dediğim gibi ders yarım saat ama öncesinin ve sonrasının takibi ciddi bir zaman ve emek gerektiriyor. Canlı derslerin ilk başladığı sıralarda öğrenciler buna eğlence gözüyle bakıyorlardı. Yeni normali yaşıyoruz ve her seviyedeki eğitim çalışmalarında uzaktan eğitim yüz yüze eğitimin bir parçası olacak.
Uzaktan eğitim bundan sonra hayatımızda hep var olacak. Bu nedenle yüz yüze eğitimle birlikte harmanlanmış bir öğrenme ortamı tasarımı gerektiriyor. Sürece baktığımızda eskiye nazaran daha fazla materyal ve içerik üretiyoruz. Artık daha üretken bir öğretmen ordusuyuz. Uzaktan eğitimde öğretmenlerimizin gerçekleştirdiği 30 dakikalık canlı dersin arkasında aslında çalışılan saatler yatıyor.
Yani uzaktan eğitimde bir gün aslında bir gün olmadığı gibi yarım saatlik bir canlı derste 30 dakikada bitmiyor.